Düşünsene, hücrelerimizin içinde nasıl yaşlanacağımız, ne kadar yaşayacağımız, hatta hangi hastalıklara yatkın olacağımız yazılı. Tıpkı bir senaryo gibi. Ama ya bu senaryoyu değiştirebilseydik? Bilim insanları bugün bunu gerçekten yapabiliyor. CRISPR adı verilen teknolojiyle D N A'mızdaki hataları kesip yeniden düzenleyebiliyorlar. Yani hücrelerin kaderi artık değişebilir ya da değiştirilebilir. Bu teknoloji sayesinde kalıtsal hastalıklar durdurulabiliyor. Hasarlı hücreler onarılabiliyor. Ama aynı zamanda çok büyük etik sorular da doğuruyor. Eğer genetik olarak mükemmel bir insan yaratmak mümkünse sınır nerede olmalı? Ölümsüzlüğün şifresi tam da bu noktada sorgulatıyor. Ya kader sadece D N A'da değilse? altıncı bölümde küçük bir solucanın yaşlanmayı nasıl yavaşlattığını anlatacağım. Takipte kal çünkü olaylar iyice karışıyor.